Devam ediyoruz, hadi bakalım.
Ha, tamam. Tamam.
Efendim, Arda Turan davasında aylık gelirini bin lira olarak beyan edip herkesi şaşırtan Berkay yeni bir dilekçe vermiş. Ee, ve bu dilekçenin tekrar verilmesinin sebebi ortaya çıkmış. Mali harekete geçince Berkay çark etti. Buyurun haberimiz. Önce kinaye dedi, şimdi sehven diyor. Yani yanlışlıkla diyor.
Hı hı.
Bin lira dedim diyor. Bunun yanlışlığı var mı ya?
Şimdi e, yanlışlık ya ben e, Berkay'ın maliyecisiyle konuştum.
E muhasebecisiyle.
Muhasebe müdürüyle, muhasebecisiyle konuştum, pardon, maliye değil. Muhasebecisiyle konuştum ve Berkay'ın hesapları onların tabiriyle kız gibi. Mis, tertemiz e, ve bu konuyla ilgili hiçbir problem çıkmayacak. E, ben de hatta dedim ki peki böyle bir durum varken, gelir ve giderler o kadar belliyken o zaman neden Berkay'cığım böyle bir şey söylüyorsun güzel kardeşim senin tabirinle? Ya ben e, o psikolojiyi zaten defalarca anlattım dedi. Karşımda e, suçlu olan birisinin e, ağzını böyle geniş geniş <laughs> üç yüz bin euro kazanıyorum falan gibi söyledikten sonra benim benim
Ağzını geniş geniş değil ki, doğru beyan ediyor. Şimdi Arda Turan'ın helal olsun diyeceğim o konuda.
aha,
E, gelirini soruyor mahkeme, ciddi bir e, ortamdasın ve hakim sana soruyor gelirini.
böyle yapmış.
Tabii ki doğruyu söyleyeceksin.
Şöyle yapmış Ece. Ee, ne anlamadım demiş. Ee, kaç para kaçtı ya falan arkaya dönmüş böyle birilerine sonra üç yüz mü iki yüz dört yüz öyle bir şey falan yapmış. O, o rahatlığını sevmedim diyor ama neyse o önemli değil ama ben, yani önemli değil derken o bir sebep değil.
Sebep değil.
Ben başından beri Berkay'ın bin lirasına hiç takılmayan tarafım. Hiç takılmayan tarafım. Teknik anlamda maliye bu işe el atmış, e, soruşturma başlatmış ama e, ben muhasebe, muhasebe müdürüyle konuştuğumda E, hiçbir problem olmayacağını gördüm. Hiçbir şeyin olmayacağını zaten söyledi. E, karşılıklı şey yapacaklar, soruşturmaya devam edecek.
Benim takıldığım şey şu. Biz ister Berkay olalım, ister Ece olalım, ister Fatma olalım, ister Hatice olalım. Bizim şımarıklık yapma lüksümüz hakimlerin karşısında yok. Ben bunu şımarıklık olarak görüyorum. Arda'nın yaptığını değil, Berkay'ın yaptığını şımarıklık olarak görüyorum. Arda zaten gazetelerde çıkmış, Barcelona'nın kiralık oyuncusu. Tabii ki o paraları kazanıyor. Zaten Türk halkı biliyor bunu. Ay iki yüz, üç yüz hava atmaya ihtiyaç yok ki. Zaten gazetede çıkıyor. Spor gazetelerin hepsinde Arda Turan'ın kazancı çıkıyor. Ve üç yüz bin euro demesi normalken karşı tarafın bin lira demesi daha şımarıkça bence. Ee, Berkay'ın e, böyle ciddi bir ortamda bu tür laubali bir cevabı benim hoşuma gitmemişti. Benim takıldığım nokta o.
Aha.
Ama tabii ki dava başka bir dava. Ama davayı öyle bir hale getirdiler ki bu ciddi bir taciz, işte e, hastaneye silahla girme, bizim suçlayabileceğimiz şeylerden çıktı.
Evet. Ya da adam yaralama.
Laubali, lakayt bir iş oldu. Bu magazin işine döndü.
Maalesef bunda, bunda zaten Berkay'ı suçlamak lazım.
Bak, bu magazin oldu.
Evet. Burada zaten Berkay'ı Berkay'a çok kızıyorum.
Evet, toplumsal bir olaydı bu ya.
Bu çok önemli bir konuydu. Mahkeme bizim için çok önemliydi. Biz o günü bekliyorduk ne olacağını falan. Şimdi mahkeme sonrasında herkes bin lirayı konuştu. Ben yine olsa yine konuşmam ama Berkay burada teknik bir hata yaptı. Ve bu hata hukuki açıdan da e, Bir takım engellere çarptı ve şimdi maliyeyle yüz yüze geldi. Dilekçesini vermiş. E, ben eminim ki zaten her- herhangi bir vergi kaçakçılığı ya da herhangi bir yanlış e, gelir beyanı yoktur. E, çünkü onların hepsini inceledim, bana bir, bir şeyler yolladı kadın. Fakat ben yine de söylüyorum, benim için burada e, mevzu e, aralarındaki gerçek dava. Kaç para kazandıklarıyla hiç ilgilenmiyorum. Onu mahkeme zaten şımarık bulsa ya da şımarıksa mahkeme bunun cezasını versin. Ben bu konuyla ilgili hiç ilgilenmiyorum yani gerçekten başından beri.
Zaten hepsinin cezasını mahkeme verecek yani tacizde vesaire.
Aha.
O zaman onlarla da ilgili konuşmayalım.
Ama bak mahkeme hiç oralı olmadı bin liraya.
Hepsiyle ilgili.
Maliye devreye girdi. Yani hakim, ama hakim, siz hep herkes hakimin yerinde olsam ben orada tepki, hakim hiçbir tepki vermemiş.
Zaten maliyenin işi bu. Hakimin yerinde olsam tepki verirdim.
Evet.
Evet gerçekten, ama orada hakimin yapacağı şey bin lira mı? Yani karşında yalan beyan veren birisi var. Dalga geçen birisi var.
Hiçbir şey yapmamış ama hakim.
O sırada belki hakim sonradan bunun cezasını vereceğini bilerek çok akıllıca davrandı da. O da olabilir. Yani o sırada bir cevap verse oturup münakaşaya mı girecek Berkay'la?
Suç mu?
Zaten herkes suç, yalan beyan veriyorsun orada.
Berkay suç mu işledi? Yok yok ama kağıtları vermiş, yazılı beyanım var diyor.
Tam sonra yapmış ama yani dalga geçiyorsun ya hakimle. Hakim sana e, sana şimdi bizim de mahkemelerimiz var Bircan, yapma.
Ben yapmam.
Sana gelirin sorulduğunda e, yani karşındaki desin ki üç yüz bin, dört yüz bin, bir milyon kazanıyorum. Sen dalga geçmek için, onu yermek için hakime yalan konuşur musun?
Ben yapmam. Ben yapmam ama ben bu yapılanı da böyle en başından beri wow bir şey gibi göremedim.
Bana göre yanlış.
Evet.
Yani ben de wow demiyorum, hayatımın gündemini oluşturmuyor ama bana göre gerçekten yanlış. Yani labali buldum.
Ama şu hareket doğru. Maliyenin devreye girmesi tabii ki doğru. Çünkü sonuçta yanlış bir beyan veriyorsun. Maliye devreye girecek.
Evet yani.
O zaman da bir çıkartacaksın doğruları. Gerçek şeyi görmüş olacağız gelirini.
Evet.